Evet. Senin için çok ucuz. 125 dolara sadece.
Denemesi için mi? Crazy bir şey mi veriyorsun?
Bana. Met bir de <laughs> kabul ediyor bu.
Oo oğlum, bu çok iyiymiş.
Oo.
<laughs> Ne oldu lan buna? Şişti mişti bir şeyler oldu.
Aynen.
Oğlum bu baya kötü Fırat.
<laughs>
<laughs> Yani yok oğlum. Bu artık farklı bir şey yani.
Tamam. <clears throat> Bütün şehre bundan vermek zamanı.
<laughs> Sevdi mi peki?
Başka bir tane deneyelim.
Beğendi mi? Önemli olan o.
Beğenmiştim. Senin için çok ucuza 145 dolar sadece. Reddedemiyorsun bile. Çek.
Oo.
Oğlum hepsi böyle oluyor ha.
Bu da mı içti?
<laughs> Artık insanları yaratığa dönüştü.
Oğlum yeni mal bayağı crazy.
<clears throat> Sen de bunu al. O bu zaten %102 hiç. Ne bile gider. Çek dayı.